Ağrı Merkez'den herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Biz bugün Ağrı Merkez'deyiz. Şehirden Haberler ekibi olarak Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz değerli izleyicilerimiz. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Ramazan Bey var. Ramazan Bey ile değerli röportajıma başlamadan önce kendisini size kısaca tanıtmak istiyorum. Ramazan Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Sizleri burada görmekte mutluluk duyuyoruz gerçekten. İş çok şükür, hamdolsun.
Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgi için. Bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben ismim Ramazan Küsmü. Buranın kurucu müdürüyüm. Aynı zamanda müdürüyüm ve aynı zamanda rehber öğretmeniyim kurumun.
Burada kaç kişilik bir ekip kadromuz var? Burada almış olduğumuz eğitimler neler? Bize ve izleyicilerimize bunları da anlatır mısınız?
Hocam aslında bizim iki tane şubemiz var. Bir şubemiz de Ağrı'nın Taşlıçay ilçesindedir. Fakat bu ana merkezimizdir. Bu özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde biz dört tane ana programımız var. Bunlardan bir tanesi öğrenme güçlüğüdür hocam. Bir tanesi de bedensel engelli, diğerleri işte otizmle alakalı, yaygın gelişimsel bozuklukları ve öğrenme güçlüğüdür. Burada yaklaşık 15 kişi çalışıyor. Bunların en az 6-7 tanesi öğretmendir. Bu öğretmen grubunda ise fizyoterapistler var, özel eğitim öğretmenleri var ve aynı zamanda PDR'ci ve psikologlar var. Burada biz bu çocuklara bireysel olarak eğitim vermeye çalışıyoruz. Yani birebir eğitim. Bizim burada tabii ki amacımız sadece birey geliştirmek değil hocam. Aynı zamanda aileye de bir rehberlik yapmak bizim en büyük amacımız. Rehabilitasyon merkezinin buradaki amacı aileye rehberliktir. Aynı zamanda ailenin çocuğa bakış açısını insan merkezi olarak değiştirmektir. Yani burası normalde gerçekten gerekli bir kurumdur. Olması gereken bir kurumdur. Toplumun bazı kanayan yaralarını burada biz iyileştirmeye çalışıyoruz. Bir bireyin kendi hayatının üzerinde, kendi ayaklarının üzerinde nasıl durması gerektiği, toplumsal yaşam becerisinde nasıl davranması gerektiği, dil konuşma açısından neler yapması gerektiği, öz bakım konusunda neler yapması gerektiği ile alakalı ciddi eğitimlerimiz var. Buradaki hocalarımız hepsi uzman kişiliklerdir hocam. O yüzden hani ben rehabilitasyon merkezinin önemini her zaman şöyle izah ediyorum. Yani gerekli bir müessesedir, gerekli bir kuruluştur. Burada gerçekten şunu biz kaleye alıyoruz. Yani bu bizim buradaki amacımız bireylere, engelli bireylere eğitim vermektir. Engelli bireyi topluma kazandırmaktır. Biz her zaman söylüyoruz. Engelli birey yoktur aslında. Engelli anne baba vardır ya da engelli toplum vardır.
Biz de toplumun bakış açısını değiştirmeye çalışıyoruz bu anlamda.
Bu durumda güzel işletmemize nasıl ulaşabilir değerli izleyicilerimiz? Sosyal medya hesaplarımız var mı?
Evet. Evet hocam, bizim normalde internet sitemiz var. İşte Ağrı Arya Rehabilitasyon Merkezi diye. Aynı zamanda bizim Instagram'ımız var, işte Arya Rehabilitasyon Merkezi aynı şekilde adı altında. Ve aynı hani biz zaten her şey internette mevcuttur. Facebook sayfalarımız da var bu anlamda. Yani biz aynı zamanda yerimiz Ağrı merkezde, istedikleri zaman buradan bize ulaşabilirler.
Ramazan Hocama tekrar vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ederim. Aynı zamanda samimiyetiniz, içtenliğiniz, doğallığınız için de. Değerli izleyicilerimiz, biz bugün de programımızı sonlandırıyoruz. Şehirden Haberler ekibi olarak Ağrı Merkez'deydik. Bugünkü durağımız, istasyonumuz burasıydı. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.